Bilimden sanata, spordan ekonomiye. Dünyada ve ülkemizde başarılı işlere imza atan sıra dışı konukları ve samimi diyaloglarıyla Besir Kemal Ustaoğlu'yla Merak Ettim Sordum.
Merhabalar Yasin Hocam, hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba, hoş bulduk Beşir abi. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
Sağ ol. Ne var ne yok?
İyi, bildiğiniz gibi şu an yaz gelmesi hasebiyle e, spora ciddi bir talep var.
Evet. Yaz gelince insanlar, yaz gelince insanlar yaza hazırlanıyor, değil mi?
Koşturuyoruz. Tabii yani genel olarak aslında kış boyu yiyip yazın onu eritmeye yönelik <laughs>
Evet. Bir de kısacık bir zamanda. Birkaç haftada beni manken gibi yap.
aslında gen, aslında genel olarak iki ay içinde çok ciddi bir kamp gibi süreç oluyor genelde insanlarda.
Hmm.
E, sonrasında beslenme, spor rutinini haftada üç gün, dört gün, beş gün antrenmanla tamamlıyorlar. Evet, belli miktar zayıflıyor.
Evet.
Belli bir noktaya gelebiliyorlar tam olarak istediğine gelmeseler de.
Evet.
Ama tabii ki yazın maksimum iki hafta, üç hafta, hadi bilemediniz bir ay götürüyor. Sonra tabii ki tekrardan.
Ne zaman tekrar yaz modundan çıkıyor insanlar genelde?
Yani genelde Eylül itibariyle aynen yaz bitti, salmaya başlayalım diye.
Tamam, yaz bitti artık, serbest.
Ama şöyle bir anekdotta geçmek isterim.
Lütfen.
Yazın insanlar kilo aldığı için böyle bir durum var. Çünkü tatil modu, yeme içme o biçim.
Yeme içme bol.
Haliyle yazın alınan kiloları da Eylül ayı itibariyle vermek isteyebilirler.
Peki ben sana bir şey soracağım hocam.
Tabii.
Şimdi insan sporu hayatının olmazsa olmazı haline nasıl getirebilir?
Yani aslında bunu bir yaşam tarzı haline getirmek lazım. Çünkü spor üç gün yapayım, bir ay yapayım, üç ay yapayım, bırakayım gibi bir şey değil. Çünkü sonuçta sağlıklı yaşam adı altında beslenmeyi de sporu da düzenli olarak yapmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Ama mesela biz seninle çalışıyorduk, hatırlarsın.
Evet.
Epey uzun çalıştık ve acayip kendimi iyi hissediyordum.
Evet. Evet. Evet.
Sen benim yaşıma, boyuma, kiloma göre süper bir program yapmıştın. Devam ettiremedim. Niye devam ettiremedim? Biliyorsun niye. Taşınma girdi araya.
Yani taşınma süreci girdi ve yaşanılan işte sitedeki problemler vesaire gibi durumlardan devam edemedik.
Evet. Şimdi herkesin...
Online kısmına belki dahil edebildik ama online'da işte herkes yapamıyor tam olarak.
Ben bir şey merak ediyorum. Bu benim yaşadığım bana mahsus bir şey mi yoksa genelde böyle bir şeyler oluyor mu?
Yani aslında genelde şöyle, e, insanların spora devamlılığı ortalama iki veya üçüncü ayda genelde belli oluyor.
Hmm.
Çünkü e, her şeye başladınız. Yani yeni bir araba alırsınız, iki ay çok keyifli binersiniz ama sonra sıkılmaya başlarsınız. Yeni bir ev alırsınız, aynı şekilde muhteşem gelir ama sonra sıkılmaya başlarsınız. Spordaki motivasyon da aynı bu şekilde.
Evet.
Başlangıçta beslenmeyi de sporu da olabildiğince max seviyesine götürmeye çalışıyorlar insanlar.
Evet.
Ama tabii ki burada şöyle bir parantez açmak isterim. E, kendilerine zulmediyor birçoğu. Çünkü e, çok ciddi sert diyetler yapıyorlar.
Niye?
Antrenman normalde ortalama üç gün yeterli diyelim haftada. Ama bunu beş güne altı güne çıkarmaya çalışıyorlar.
Evet. Vücudu yoruyor.
Ve kas ne yazık ki dinlenirken büyüyor. Bunu da unutuyorlar.
Hmm. Yani bir gün var bir gün yok olmak zorunda.
Haliyle Haliyle aynen kesinlikle iki veya üçüncü ay sonunda motivasyon kayboluyor. İnsanlar bırakabiliyor. Ha, bu kısımda şöyle bir durumda mevcut.
İnsanlar bunu eğer sağlıklı bir yaşam tarzı haline getirmek istiyorsa kötü beslendiği zaman da spor yapmak zorunda, iyi beslendiği zaman da spor yapmak zorunda.
Hmm. Biliyorum.
Sonuçta biz burada antrenman esnasında kas yıkımı, yani kas kazanımına yönelik egzersiz yaptırıyoruz.
Hmm.
Bunu düzgün beslerseniz tabii ki gelişiminiz daha iyi olur. Ama hiç spor yapmamaktansa kötü beslenip spor yapmak çok farklı bir olgu oluyor.
Senin ben Instagram sayfanda ara ara görüyorum. Çok hoşuma gidiyor. Mesela sen e, Y A Personal Trainer e, Service diye e, şey markan.
Hı hı.
Sen e, beslenme ilgili de şeyler paylaşıyorsun.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani orada aslında tabii orada ben e, başka şeyde görmedim bunu.
İkisi bir bütün çünkü yani.
Genelde e, sporla ilgili paylaşım olur. Sen işte şunu yemelisin, bunu yememelisin diye şeylerde bulunuyorsun.
Kesinlikle. WhatsApp sohbetleri vesaire bile paylaşılıyor.
Evet. Evet.
Yani aslında sistem şu şekilde, biz sporun getir versiyonuyuz diyebiliriz. Çünkü Türkiye'de biliyorsunuz ki aslında ayağa alınan hizmetler genel olarak tutuyor diyebilirim.
Nasıl?
İşte Getir'dir, Yemek Sepeti'dir, Trendyol'dur, Getir'den sonra birçok mesela marka patladı.
Evet. Evet. Doğru. Doğru.
Bunun yanında kuaförler de aynı şekilde eve gidip hizmet veren birçok kuaför var. Biz de aslında insanların evlerinde, işte sitede oturuyorsa sitesinin spor salonunda veya açık alanda aslında muazzam bir şey çünkü hizmet ayağınıza geliyor.
Bu İstanbul için muazzam bir şey. Tabii ki.
Yani spora işte trafik var, gelemiyorum. Öyle bir dert yok.
Evet. O mazeret de kalktı.
Mazeret yok. Yani tek mazeret, yani Allah göstermesin kaza, bela vesaire gibi durumlarda, ama onun ötesinde zamandan kâr ediyor, spora devamlılığını arttırıyor.
Allah görsün. Allah görsün. Evet. Tüm İstanbul'a yaygın mı senin network'ün?
Yani hemen hemen on sekiz ilçede mevcut ama işte Küçükçekmece, Tuzla vesaire daha dış tarafların zor ulaşım yerlerde mevcut olmuyor.
Böyle İstanbul'un dışlarına doğru ulaşamıyorsun. Çok yorucu çünkü.
Çünkü yani yorucu bir, ikincisi kontrol etmek de zor oluyor. Çünkü bir spor salonu olsa bizim işimiz, yani kişiler bize gelse kontrol mekanizması daha kolay.
Hı.
Çünkü elimizin altında oluyor. Ama iş büyüdükçe, e, seviye arttıkça ve kontrol sizin dışınıza çıktıkça zorlaşıyor.
Zor tabii. Ya ben hakikaten senin e, ekibinden ve senden aldığım o yani yaşadığım sitenin spor salonuna gelinmesi muazzam bir şey.
Tabii ki.
Yani şimdi e, yani bana acayip zaman kazandırıyor.
Devamlılık konusunda özellikle yani.
Ben kalkacağım, spor salonuna gideceğim. İstanbul'da en hızlı şekilde gitsen yarım saat. Park edeceğim, bilmem ne yapacağım, geri geleceğim. Bir saatim gidecek. Şimdi sen ekibini veya kendin geldiğin zaman benim oturduğum senin spor salonu muazzam bir hizmet bu ya.
Çok daha sürdürülebilir oluyor. Yani ve ek olarak zaten spor salonlarının genel para kazanma mantığı da bu.
Hmm.
Kişi geliyor, aylık üyelik sistemi genelde artık yok gibi bir şey spor salonlarında.
Hmm, öyle mi?
Varsa da çok yüksek mevlağlar oluyor.
Çok iyi.
Genelde altı aylık ve bir senelik kayıt ettiriyorlar.
Hmm.
Zaten bir sene veya altı ay kayıt olan kişi ortalama üç ay, hadi iki ay, belki dört ay max gidiyor.
Sonra
Mutlaka aralar giriyor, o oluyor, bu oluyor, aksıyor.
tatil oluyor, bir şey oluyor.
Yani çünkü sürekli plansız yaşam da mevcut yani.
Senin ekibin var. Ekip olarak çalışıyorsun.
Şimdi biz ekip olarak hizmet veriyoruz İstanbul'un on sekiz, on sekiz ilçesinde. Hem aslında antrenörlük hem de diyetisyen hizmeti sağlıyoruz bunun yanı sıra.
Evet.
Sadece antrenörlük hizmeti sağlamıyoruz. Çünkü ikisini bir arada götürmek lazım daha iyi gelişim için.
Peki ben sana geldim mesela, seni aradım. Y A Personal Trainer Service aradım.
Hı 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 hı.
Diyorum ki işte mesela benim adım Besir Kemal Ustaoglu, ben şu yaştayım, şu kilodayım. İlk e, davranış ne oluyor? Senden gelen tepki ne?
İlk, ilk olarak şu şekilde e, İkamet ettiğiniz bölge, daha önceki spor geçmişiniz, yani size aslında bir anamnez formu yolluyoruz biz.
Bir dakika, telefonda mı bunları yapıyorsun?
Tabii telefonda bir öncelikle detay öğrenmem gerekiyor ki size yönlendireceğim eğitmeni ona göre seçmemiz gerekiyor.
Hmm. Neredeyim yani, yaşadığım yer.
Ne? Aynen, konum neresi, saat aralıklarınız nedir, spor geçmişiniz nedir, herhangi bir fizyolojik olarak hastalığınız var mı?
Tamam. Hmm.
Çünkü her eğitmenin e, branşı farklı.
Hı hı.
Yani kimi daha çok medikal alanda uzman, kimi fitness alanında uzman, kimi fonksiyon alanında uzman, kimi boks alanında uzman.
Tabii. Hmm. Bodybuilding yapmak isteyene bir başka bir.
Aynen, yani biz de şu anda on branşa kadar hizmet veriyoruz. Boks, kickboks, muay thai, fitness, e, pilates gibi birçok e, branşa hizmet mevcut.
Çok iyi. Süper.
Ama bunun yanı sıra en iyi taraf, biz genelde haftanın iki veya üç günü insanlara çalışıyorsak, bunun iki gününü fitness yapıyorsak bir gününü mutlaka boks veya kickboks'a destekliyoruz ki süreç daha sorunsuz.
Bir dakika, orada bir şey soracağım. Şimdi sen sen benim personal trainer'ımsın.
Hı hı.
O haftanın üç günü sen geliyorsun ama bana.
Haftanın üç günü ben geliyorum ama genel olarak o da olabiliyor.
Ha. Yani başka kickbox için Ahmet'i Ayşe'yi yollamıyorsun.
Yani o da olabiliyor ama genel olarak e, bir eğitmenin bir branş dışında da ekstra bir branşta aslında alanı bulunuyor.
O da olabilir. Ha.
Yani e, iki gün fitness yaptırıyorsa bir günde örneğin boks yaptırıyor veya reformer pilates yaptırıyor.
Hmm.
Bunun avantajı da daha sürdürülebilir oluyor. Çünkü keyif oluyor.
Kesinlikle.
Yani haftanın üç günü haldır haldır ağırlık basmak veya otur kalk zıpla bir süre sonra insanda baygınlık hale geliyor yani.
Peki benim e, başta sorduğum soru, benim diyetimle ilgili ne yapıyorsun hocam?
Şimdi diyet kısmında şu, biz kişiye tabii ki öncelikle bir anamnez formu yolluyoruz.
Beslenme yani, diyet dediğim.
Bu form anamnez formu.
Ne yolluyorsun? Ne demek o?
Bu form şu demek, biz sizi yazılı olarak tanımak istiyoruz demek aslında. Bu nedir?
Ha.
Sizin kilo alma verme öykünüz.
Ne?
Daha önce en düşük kaç kilo oldunuz? En yüksek kaç kilo oldunuz? Hmm. İşte alerjik rahatsızlıklarınız, sevip sevmediğiniz besinler, herhangi bir rahatsızlığınız var mı?
Var mı?
Onun dışında günde kaç litre su içiyorsunuz, kaç öğün besleniyorsunuz? Yani biz sizi tanımak adına hem eğitmenin hem de diyetisyenin işine yarayacak bu sistem.
Hmm.
Çünkü bu kağıda göre aslında bir form yazıyoruz.
Peki o kağıtta şunu soruyor musun? Ya işte Beşir, niye şimdi spora başlamak istiyorsun?
Yani aslında biz orada bir açı...
Bence bu kritik bir soru.
Evet, kesinlikle, kesinlikle. Neden şimdi?
Ha, neden şimdi?
Yani aslında biz o kısmı da şöyle yapıyoruz. En alt e, kısma istediğiniz veya detaylı açıklamak istediğiniz bir durum var mı diye yapıyoruz.
Notlarını.
Bazıları yani örneğin mesela en yakın zamanda e, hatırladığım şu. Ayakkabısını giyememeye başlıyor kişi.
Evet.
Kilosundan ötürü.
Ben bu sabah biraz yaşadım benzer.
Mesela bir süre sonra artık e, spora geleceksiniz tekrardan diye düşünüyorum.
Aynen. Meltem eşim evvel gece bana şöyle bir baktı, biraz bu göbüşü çalışsak dedim, tamam Yasin Hoca'ya arama zamanı gelmiş demek ki.
<laughs>
Yani aslında insanların şu soruyu kendine sorulduğunda, şimdi sen bana sorsan telefonda ararım seni, merhaba Yasin Hoca, merhaba. E, spora niye şimdi başlıyorsun? Yani aslında orada beni düşündürücü bir şey o. Niye başlıyorum? Çünkü göbeğim fazla büyüdü, ayakkabımı bağlayamıyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, ve o zaman beni bir motive etme şeyi de oluyor. O zaman bunu bırakmamam lazım.
Kesinlikle. Alan yaratmış oluyorsunuz ve zaten telefonda bizim aslında ilk söylediğimiz şu: öncelikle biz Beşir Bey'i Beşir Bey'den dinlemek isteriz deyip sonrasında zaten detayla giriyoruz.
Evet, aynen. Hmm. Çok iyi.
Çünkü kişinin hikayesini bilmeden herhangi bir şey anlatamazsınız yani. Önce hikayeyi öğrenmek lazım her zaman.
Şimdi senin bayağı geniş bir ekibin var hocam.
Hı hı.
Ee, sen normal olarak e, Yalçın Hoca olarak ekibin yönetimiyle mi ilgileniyorsun yoksa senin de çalıştırdığın böyle e, zayıflamak isteyen, fit olmak isteyen e, şeyler de var mı?
Ekibin Hı hı. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, ben normalde zaten bu işe başlarken herkes gibi tek başıma personal trainer e, sürecine girdim.
Hmm.
Öncelikli olarak ben e, benim aslında çocukluğumda başladı spor serüvenim.
Kaç sene evvel başladın? Ne güzel bir şey ya.
E, ilkokuldan, şimdi ben çocukken, çocukluktan beri biraz kendi hayatımı anlatayım.
Evet, biraz anlatsana bunu. Hemen direkt biz beslenme ve spora girdik. Biraz kendinden bahset lütfen.
Şimdi çocuk çocukluğumdan e, beri hep boyum uzundu aslında. Benim bu, bu arada boyum iki iki boyum benim.
Maşallah. Şu anda boyun kaç? Oturduğun için belli olmuyor ama.
<laughs> E, şimdi arkadaşlarımla, çocuklarla oynarken veya eve dönerken sonuçta akran oluyorsun ve e, senin size farkın daha göze batıyor.
Evet. Maşallah. Tabii. Tabii.
Eve dönerken o zamanki ilkokul arkadaşlarımla bir tane adam bana gel gel yapıyor böyle. Şimdi o zamanlar da ilkokuldayım.
Ha. İlkokulda mısın hala?
O zamanlar da böyle sapıklar, organ mafyaları falan çok geziyor televizyonlarda ve aile tarafından sürekli besleniyorsun.
Ha. Yok. Çok geziyor. Ha. Aman oğlum, aman oğlum dikkatli ol.
Aman oğlum yabancıya gitme, aman oğlum kimseye yaklaşma.
Yaklaşma. Ha.
Ve orada bu durum olunca şimdi ben de tedirgin oluyorum. Allah Allah vesaire.
Gel deyince adam
Neyse adam yanıma geldi. Şimdi hepim, herkes aynı boyda, benim boyum farklı yani.
fark var ciddi.
Ya bunun yaşı büyük ya aynı yaşta size genişmiş.
Gelişmiş.
Dedi ki sen dedi işte aynı yaşta mısınız? Aynı yaştayız. Burada Serhan Hoca'ya buradan selam olsun. Ee, Serhan Hoca onun sayesinde spor e, serüvenim başladı.
Adı ne? Serhan Hoca. Çok güzel ya. Süper.
Dedi ki al bu kartı ailene ver. Bana kart verdi.
Kartvizit yani.
Kart vizit verdi. E, git ailene ver dedi. Ben gittim. Bu arada ben o zamana kadar yani basketbolun B'siyle tanışmamıştım, onu da söyleyeyim.
Hmm.
İlkokul bir veya ikinci sınıftım.
Oo, nefis.
Aileme götürdüm. Hafta sonu bir anda basketbolla kendimi buldum.
Ne güzel.
Öyle basketbola başladım.
Hakikaten Serhan Hoca senin hayatının dönüm noktası.
Serhan'ı aynen öyle. Kesinlikle. Belki olmasaydı şu an sporla bir bağlantım bile olamazdı yani, bilemeyiz.
İlginç bir şey.
Ardından basketbol e, birçok altyapıda, kolej liglerinde vesaire oynadım. En son e, Samsun'a transfer oldum.
Oynadın. Hmm.
Samsun'da e, çeyrek finalde e, elendik. Benim o sıra dördüncü kere ayak tarak kemiğim kırıldı.
Tarak kemiği.
Tarak kemiği. Dördüncü kırılmasında da kaynamadı ve bir seneye yakın neredeyse yürüyemedim, fizik tedavi süreçleri gördüm.
Spor bitti.
Spor bitti. Bir de işin kötü yanı bence hayatta her zaman bir B planı lazım.
Hmm.
Çünkü hayat boyu çocukluğunuzdan bu yana hep spor, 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 spor diye bütün yatırımınızı, bütün geleceğinizi ona yapıyorsunuz.
O, ona yapıyorsun.
Ama o bir anda elinizden alındığında boşluğa düşüyorsunuz. Çünkü beden olarak artık bir şey yapamıyorsunuz özel bir süre.
Ne yaptın peki böyle bir yıl boyunca hareket ettin?
Ya o süre zaten tedavi e, kısmında e, geçti ve ek olarak yürüme zorluk, yürümede zorluk çekiyordum. Psikolojik olarak çok iyi bir süreçten geçmiyordum.
Hı hı.
Ama bir sene sonunda ben e, dedim ki artık bu sporculukta olmuyorsa antrenörlük de olsun bari. Yani sevdiğim iş süreci üstüne.
Ha. Sporu seviyorsun, sporu biliyorsun.
Aynen öyle. Bir de onun üstüne gitmişim yani yıllarca. Şimdi ben oradan kalkıp ne bileyim emlakçılıktır, ne bileyim oradan memurluk gibi bir yani yerimde duran bir insan değilim zaten.
Tabii. Evet. Evet.
Çünkü sürekli oradan oraya, oradan oraya geçmiş hayatım.
O yüzden dedim ki antrenörlük sürecine gireyim. Ben normalde bu işe başladığımda sokakta e, özel ders veren bir eğitmendim. Yani basket ders veriyordum, fonksiyonel ders veriyorduk.
Süper.
Sonra sonra e, iş talepleri yükselmeye başladı, yetişemedim. Sonrasında kardeşimi aldım. Kardeşim de bu arada Eray'ı aldım, Eray Hoca'yı aldım.
Eray'ı aldın, evet. Evet. Evet.
E, kardeşim de antrenör.
Hı hı.
Kardeşime bana gelen kişileri yoğunluktan dolayı almadığım için paslamaya başladım.
Çok güzel.
Sonra Eray doldu, Fatih oldu, o oldu, bu oldu derken kadro genişledi.
Kadro genişledi.
Sonra iş daha profesyonel bir e, hal aldı.
Süper. Şu anda sizin şirketin, şirketin var senin ve adı da Y A, yani Yasin Aktaş'ın Y A'sı Personal Services.
Hı hı hı. Personal Trainer Service.
Yani her kesime, yani her, özür dilerim kesim yanlış oldu.
E,
Her yaş grubuna yönelik
yani üç buçuk dört yaşından aslında yetmiş yaşına kadar öğrencilerimiz mevcut. Öyle söyleyeyim. Yani genelde evet, üç buçuk dörtte gelen temel beceri koordinasyon aslında genel olarak el ayak uyumu, temel becerilerini geliştirmeye yönelik stretching gibi egzersizlerle çocukları bir de biraz daha oyunvari e, oluyor ki çocuğa sevdirmek lazım o yaşta sporu.
üç buçuk dört ne yapıyorsun üç buçuk dört? Vay be. Hiç bunu bilmezdim. Çok iyi. Çok iyi. Peki benim Yasin Hocam e, bel, e, sırtımda skolyoz mu deniyor, böyle eğrilik var. O, o oturma ve sağ tarafım biraz şey.
Skolyoz, postür.
Bu sporla geçer mi yoksa doktora mı gitmem lazım?
Yani şöyle aslında ya çok ciddi bir e, skolyoz derece probleminiz varsa tabii ki öncelikle doktora gitmeniz, bir tanı almanız lazım.
Hmm.
Sonraki o dereceye göre süreci ilerletmeniz gerekiyor.
Buna medikal medikal.
Ya medikal egzersiz, reformer pilates, fizyoterapist e, adı altında şeyler gerekebilir ama burada aslında herkesin bir duruş bozukluğu var. Yani dimdik yürüyen kimse yok.
Mesela ben şu anda yanlış duruyorum.
Çünkü genel olarak masa başındasınız, omuzlar kapanıyor ve omurilik zaten maksimum baktığınızda beş kilo yük taşıyabilen bir kemik.
Evet.
Max hadi altı yedi olsun. Ama şimdi onun yanındaki kas grupları sayesinde siz zaten tutabiliyor.
Onlar kuvvetsizse zaten.
Onlar ne kadar kuvvetsizleşirse o kadar kamburlamaya başlıyorsunuz ve kapanmaya başlıyorsunuz. Yani aslında hep diyorum ya, burada beslenmenin dışında bir olay aslında spor. Çünkü sağlıklı yaşam adı altında ya isteyerek yapacaksınız ya en sonunda doktor diyecek ki mecbur spor yapacaksın.
Şimdi ben biraz bencilce bir soru soracağım. Ben altmış iki yaşındayım, altmış üç olacağım bir iki hafta sonra.
Hı hı.
Ben ne spor yapmalıyım hocam?
Yani genel olarak aslında sürdürülebilir hangisi olacaksa o spor üstüne ilerlemeli. Eğer
Ama şu anda kickbox falan yapmam mı beklemezsin.
hayır yapabilir, yani yapabilirsiniz.
Ama eklemlerime falan zarar vermez miyim?
Yani kick, yani şöyle şöyle bir durum var. Yani zaten kickbox, box, fitness, fonksiyonel gibi e, spor branşlarında siz neye başlarsınız başlayın direkt en max seviyeden başlatmıyorsunuz.
Doğru.
Her şey daha basic seviyeden başlıyor.
Yavaş yavaş başlıyoruz.
Zaten boks diyorsanız ben zaten size sadece boks demiyorum. Yani bunun yanında medikal egzersiz olacak, fonksiyonel de olacak. İşi biraz daha eğlendirmek açısından boks diyorum örneğin.
Yani siz bana bir plan yapıyorsunuz.
Aynen, yani ben sana ben size bir plan üstünden gidiyorum abi.
Ama bunların yanı sıra e, bizim için önemli olan nokta kişiyi dersi sevdirmek.
Hmm.
Spor esnasındaki o bir saatin dolu dolu nasıl geçtiğini anlamaması gerekiyor.
Aynen öyle.
Çünkü kesinlikle ya, o bir saat işte siz biter.
Sıkılmamam lazım. Sıkılsam zaten önümüzdeki derse kaçacağım.
Biter. Yani sürekli bir bahane üretmeye başlarsınız veya dersin işte on beş yirmi dakikası kala bir işim var, o var, bu var vesaire gibi durumlardan dersi tamamlamazsınız.
Ama ben hatırlıyorum, ben e, daha evvel de personal trainer'la çalıştım. Ben seninle çalışmaktan çok zevk aldım. Çünkü orada şu işi yakalamıştım ben seninle.
Aynı şekilde.
Yani biz arkadaş e, olmuştuk.
Kesinlikle.
Arkadaş muhabbeti vardı. Sohbet ediyorduk işte televizyondan, oradan, buradan, spordan. Ama bunu yapmasan kaldır otuz kilo, on kilo falan. O zaman biraz şey dediğin gibi sıkıcı, monoton hale geliyor.
Yani orada. Kesinlikle. Yani bir sınıra gelir artık süreç.
Evet.
Bir de şöyle bir durum var. Biz insanlara şöyle demiyoruz. Hadi al paketi yarın başla gibi bir durum yok.
Hmm.
Biz diyoruz ki önce bir demo ders yapalım. Biz bundan sizden ücret de talep etmiyoruz.
Çok güzel ya.
Normal bir antrenman sistemi nasıl olacaksa ilk sadece bir saatini biz yapalım.
Süper. Yapalım bunu.
Hem eğitmeni gör, hem sürecin nasıl ilerleyeceğini gör, hem eğitmen seni gör, enerji tutuyor mu?
Eğitmen seni görsün.
Bu işte en önemli olan şey enerji.
Çok doğru söylüyorsun.
Yani bazı insanlar vardır, görürsün, tipini sevmezsin yani. En basitinden söylüyorum.
Evet.
Veya konuşma tarzını sevmezsin, davranışını sevmezsin.
Doğru söylüyorsun. Yaşadım geçmişte. Yaşadım geçmişte.
Evet biliyorum o süreci.
Biliyorsun.
<laughs>
<laughs> Peki bir şey soracağım şimdi sana. Ekibim var. Ee, bayağı bir ekip yönetiyorsun. Ekip üyesini, yeni takım üyesini nasıl seçiyorsun? O zor bir şey olmalı.
Çok zor. Özellikle mümkün olduğunca referans üzerine e, gitmeye çalışıyorum.
Hmm, çok güzel.
Çünkü biz aslında insanların en güvenli alanı, barınma yani evine insan yolluyoruz.
Tabii evine giriyorsun.
Yani burada hırsızlık da olabilir, başka şeyler de olabilir.
Allah korusun. Tabii.
Çok olumsuz e, şeyler olabilir.
Şeyler olabilir.
Bundan ötürü e, biz kişiyi alırken en güvenilir kaynaklardan, referanslardan almaya çalışıp sonrasında bir iki bakıp okeyse devam ettirmeye çalışıyoruz.
Süper. Yani ciddi bir orada inceleme süreci var.
Tabii ki. Çünkü yani evine yolladığımız için antrenörleri orada ne olup ne bittiğini ben kontrol edemem sonuçta.
Tabii. Hmm.
O kişinin inisiyatifine kalmış bir durum.
Hmm. Tabii. Doğru söylüyorsun. Pekala, son olarak sana şunu sormak istiyorum. Ee, bizi izleyen ve e, sağlıklı yaşamak isteyen veya işte daha vücudunu geliştirmek isteyenlere ne önerirsin?
Yani öncelikle bu işin bence en zor kısmı başlamak.
Hmm.
Başladıktan sonra gerisi bir şekilde oturuyor. Ama insanlar e, şu gün başlarım, bayram geçsin başlarım.
Erteleme.
Sürekli bir erteleme durumu da olduğu için kesinlikle özellikle zaten en yoğun dönemler ya yılbaşıdır ya böyle Nisan Mayıs aylarıdır kesinlikle.
Yılbaşından sonra kesin. Değil mi? Yeni yıl, New Year Resolution.
Önce başlamak, başladıktan sonra da biraz sabretmek lazım. Çünkü bu iş kolay olsaydı herkes zayıf olurdu, herkes kaslı olurdu.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
E, kimsenin bir sağlık problemi olmazdı.
E, bu işi yaşam tarzı haline getirebilmek için kişinin kendine zulmetmemesi lazım beslenme anlamında da. Çünkü spora insanlar devam edebiliyor ama motivasyonu beslenmeyle devam ettirmeye çalışıyor aynı zamanda.
Hmm. Hmm.
E, beslenme bozulduğu zaman genelde spor da bozulmaya başlıyor.
İkisi aslında birbiriyle ilişkili.
Evet, evet. Çünkü yani beslenme kötüyse spordan verim ne yazık ki düşüyor baktığınızda.
Doğrusunuz.
Ama burada bir yaşam tarzı haline gelmeye dönelim tekrardan. Bir tatlıcıya giderseniz önünüzde künefeyle sütlaç varsanız siz sütlacı tercih ediyorsanız bile bu bir yaşam tarzına giriştir.
Neden?
Çünkü biri örneğin yedi yüz kalori, biri yüz elli kalori gibi.
Hmm. Sütlaç yani tercih oluyor.
Kesinlikle sütlaç olmalı. Örneğin beyaz ekmek, <laughs> yani süt en az sütlü tatlı daha bizim için tercih sebebi.
En azından kalsiyum alıyoruz ondan. Süt. <laughs> Çok iyi ya. Evet.
Ee, burada yani ne aslında siz yedi yüz kalori, bin kalori dediğimiz olay koskocaman bir sağlıklı tabağın içine basmati pilavlar, tavuklar, yani isteseniz bile bir anda yiyemeyeceğiniz bir öğünü siz küçücük kare bir e, tabakta şerbetli, içeriği temiz olmayan bir şey yiyorsunuz yani.
Hmm. Evet. Ve besin değeri de olmayan söylüyor.
Besin değeri düşük.
Yani ben Anta Antakyalıyım şimdi, künefeyi çok severim ama şimdi şimdi dediğin çok doğru.
Yani <laughs> tam onun üstüne bastım.
Künefe mi, sütlaç mı? Sütlaç.
Kesinlikle, kesinlikle. Örneğin işte beyaz ekmek mi, esmer, esmer ekmek. Yani burada biraz kişinin kendisiyle e, zulmetmeme kısmı burada başlıyor.
Anladım.
Yani onu da yiyin, bunu da yiyin ama daha sağlıklı olanı tercih etsin.
Yani şunu diyorsun sen Yasin Hocam. Başlamak zor. Başladıktan sonra gerisi gelir.
Kesinlikle.
Ve bunu bir işkence olarak değil bir yaşam tarzı olarak benimseyin.
Zevk almak lazım, keyif almak lazım.
Zevk almanız lazım. Ve bu e, bugünden yarın olacak bir şey değil. Biraz sabretmeniz lazım. Doğru mu anlıyorum?
Kesinlikle. Yani zaten insanlar mesela vücut yapanlara, belini inceltene, güzel bacağı olana çok imrenir. Aa nasıl yapmış, ben de yapacağım. Ama ama orada öyle emekler var, öyle zorluklar var.
Oo, ne emekler var orada.
Çünkü şöyle bir dipnotla geçmek isterim. Biz özellikle Türk kültüründe cenazede yemek, düğünde yemek, arkadaşınla buluş.
Hı. Evet. Stresli olunca yemek, mutlu olunca yemek.
Aynen. Yani bütün vücudumuzdaki mutluluk hormonları yemekle tetikleniyor.
Yemeğe bağlı.
Yani siz düşünsenize, vücuttan mutluluk hormonunu tık kesiyorsunuz.
Doğru söylüyorsun.
E kestiğiniz zaman ne oluyor?
Aynen öyle.
Diyette olan şey gibi, sigarayı bırakan insan gibi düşünün. Diyette olan insan mutlu değildir genelde baktığınızda.
Doğru söylüyorsun.
Çünkü elinden mutluluk alınmış gibi hisseder.
Alınmış, yeme içme imkanı kısıtlanmış.
Heh. Burada aslında nedir olay? Mutluluk hormonunu yemek yerine farklı şeylere bağlamak lazım. Tabii ki bu zor ama mesela künefe sütlaç örneğinde de sütlaçı tercih ederek biz bu sürece yavaş yavaş girmiş oluyoruz zaten.
Evet. Evet, süper. Seçici olmak lazım. Evet, e, Yasin Hoca çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Beşir abi.
E, bundan sonra ben spora başlıyorum. Söz veriyorum ama tarih veremiyorum.
Bekliyoruz. Bekliyoruz. <laughs>
E, Y A Personal e, Trainer Service İstanbul'un on sekiz ilçesine dedim.
Kesinlikle.
Ekibinle e, spor salonuna geliyorsun sitenin veya spor salonum yoksa evime geliyorsun.
Sitenin spor salonu ev veya açık alan.
Yerde, metlerde e, muhtelif e, hareketler e, yaptırabiliyorsun.
Hı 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 hı.
Yani dolayısıyla spor yapmak isteyip sağlıklı yaşamak isteyen biri varsa ya işte spor salonuna gidemiyorum falan bahanesi yok.
Kesinlikle.
Yasin Hoca'ya bir telefon açıyor.
Spor ayağınıza geliyor.
Aynen, süpersin.
Ötesi yok.
Sohbet çok güzeldi. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Tekrar bir araya geleceğiz. Hoşça kalın.
Bilimden sanata, spordan ekonomiye.
Dünyada ve ülkemizde başarılı işlere imza atan sıra dışı konukları ve samimi diyaloglarıyla Besir Kemal Ustaoğlu'yla Merak Ettim Sordum.